Sıcak ne böyle ya? Of, uyuyamıyorum sıcaktan, çok sıcak oldu. Ah, ah. Ya bir daha öğlen uykusu uyumayacağım arkadaşlar, çok sıcak oldu ya. Lan laptopları da açık bırakmış. Ulan Sakar, ulan fakir. Benim yatağıma gelip buraya koyuyorlar bilgisayarı ya. Of, orucumda 3 tane ekmek kalmış. Kılıç var. Demir bot, şunu da al.
Çok yoruldum. Abi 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 çok yoruldum.
Lan bu hal ne böyle?
Abi ben para kazanmak için inşaatla çalışıyorum. Ya çok yoruldum. Çık çık şuradan çık.
İnşaatta mı çalışıyorsun para kazanmak için?
Evet ya çok yoruldum. Ah bacaklarım.
Tamam, uzan bakayım şuraya. Çıkar kıyafetlerini. Ver elindekini de bana.
Dur. Dur dur ben koyarım bunları. Çık oradan.
Tamam. Geç uzan sen şuraya şimdi. Ben şu dışarı bakayım, fakir nerede? Fakir! Bir dakika lan, bir dakika. Ne? Sakar inşaatta mı çalışıyor? Sakar?
Heh.
Ne inşaatı lan?
Bildiğin inşaatta çalışıyor para kazanmak için.
Para kazanmak için inşaatta mı çalışıyorsun?
He.
Fakir nerede?
Fakiri bilmiyorum, ben inşaattan geliyorum.
Allah Allah.
Yoruldum ben.
Ne inşaatı lan? Nerede inşaat var? Aha, burası patlamış.
Orada inşaat var. Daha bitmedi abi.
Sakar, buradaki blok hareket mi ediyor? Bana mı öyle geliyor? Bu da ne böyle? Oha! Blok hareket ediyor. Lan bu nasıl olur? Sakar koş koş, blok hareket ediyor.
Heh, geldim geldim geldim.
Bak şuna bak.
Hani blok? Aa bu ne?
Hareket ediyor.
Bu niye hareket ediyor ya? Öyle öyle öyle.
<laughs> Ya Sakar, hareket eden blok değil o, merak etme. Hadi sen git yatağa yat, ben geliyorum. Birazdan ayaklarına masaj yaparım.
Tamam.
Allah Allah, Sakar'a bak sen ya, çalışıyormuş bir de. <laughs> Neyse arkadaşlar, şuradaki telsiz yerine gideyim. Dün bu arada burayı buldum. Şu telsiz yerindeki malzemeleri de alayım yanıma. Hop. Bunları da şöyle ver. Tamamdır. Bunları götüreyim eve koyayım. Arkadaşlar buradaki köyümüzde çok fena bir yayın yapmayı düşünüyoruz. O yüzden buraya bakın. Böyle direkler falan getirdiler arkadaşlar. Kurdular. Bu malzemeleri de eve kendimiz kuracağız. İnternet altyapısı güzel olacakmış. İnşallah. Şöyle hemen gelelim. Sakar ne yapıyorsun?
Heh. Yatıyorum.
Bir yatıyorsun bir kalkıyorsun. Neyse bana bak. Hadi kalk oradan. Kalk kalk kalk. Kalk bana şu şeyi göster.
Tamam.
İnşaatı göster. Ne yapıyorlar bakacağım.
Tamam abi öncelikle şunu al da. Al al.
Yanımıza ekmek de alamıyoruz. Ver bakayım.
Ah.
Ney bunlar?
Para.
Aa, çalıştığın para mı? İyi, akşama yemek çıktı.
Ee.
Tamam hadi götür bakalım beni oraya.
Hadi gel götüreyim, daha bitmedi ama gel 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 gel.
Tamam geliyorum. Ne inşaat acaba arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum şu anda. Hadi gidelim bakalım.
Hadi gel.
Geliyorum geliyorum. Köylü kolay gelsin. Lan oruç tutun Allah.
Ben çok koşamıyorum gel.
Allah belanızı vermesin. Oruç tutun lan. Ne bu inşaat? Gözünü seveyim bak, yoruldum ha.
Gel gel burada abi bak.
Bu ne lan?
İnşaat.
Sakar? Lan bu nasıl inşaat? Bu inşaat mı? Bitmiş mi? Baksana ne yapmışlar buraya böyle.
Ben bitirmemiştim ki daha ben bitirmemiştim.
Oha! Allah, orada da bir solucan var. Lan ne yaptınız siz buraya Sakar? Anlat bakalım. Ne burası ne böyle?
Madenci evi.
Madenci evi mi? Sakar biz de madenci evinde kalıyoruz.
Evet.
Oha arkadaşlar bakın bizim oradaki evimizin büyüğünü yapmışlar buraya. E işçiler nerede? Hadi gidelim bakalım, gel gel.
İşleri bilmiyorum ki ben bitirmemiştim yani beni gönderdiler.
Seni gönderdiler mi?
He?
Allah Allah, şuraya bakın arkadaşlar, madenci evinin büyüğünü yapmışlar. Oha, kapıda yapmışlar.
Oha.
Sakar, Sakar solucan var, gel şunu öldürelim. Lan git lan buradan.
Geldim geldim, öldür onu, öldür öldür öldür.
Lan lan yerin altına giriyor. Psikopata bak Sakar.
Al sana.
Geber. Aha geberttim. <laughs> Solucan molucan fark etmez bize. Aa çürük et çıktı. Iy, at şunları. Neyse gel girelim o zaman, gel gel. Ana aynısını yapmışlar lan harbiden.
Ben ciddiydim, burasını ben bitirmemiştim.
Arkadaşlar. Oha bitmiş. Sakar buraya girebiliyoruz mu?
Girebiliyoruz.
Vallahi mı?
Bende anahtarı var.
Anahtarı var mı? Dur bakayım, kapı kilitli mi? Dur bir de ben deneyeyim.
Var.
Arkadaşlar şu kapıya bakın. Gerçek kapı yapmışlar. Dur deneyeyim. O hadi. Hadi. Açılmıyor, kilitlemişler.
Anahtarı var, anahtarı var.
Hani nerede anahtarı? Ver bakayım anahtarını.
Bende dur açayım dur. Hop şöyle.
Aç şunu. Aç kapıyı.
Tamam açtım aç.
Oha Sakar o kan ne? Lan lan nereye geldik biz? Sakar burası nereye?
Ne? İşçiler burada mısınız? İşçiler. Alo.
Lan ne yapmışlar burayı böyle?
Abi işçileri mi öldürdüler bu ne? Kan var.
Bilmiyorum Sakar, dur dur. Oha yatağın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Benim 3 katım yatak var. Sakar iskelet var orada. Allah iskelet var. Çık çık çık. İskelet var orada. Lan o iskeletler ne orada? 3 tane iskelet var orada. 1, 2, 3.
Vurayım bunu.
Nasıl öldüreceğiz bunları?
Bende yay var.
Aha yay versene bana, ver ver. Sen şu kılıcı al.
Al al.
Ver de onları.
Hey sen kanki. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Hadi kaçtım ben.
Nasip oldu neyse. Gel gel şu iskeletleri hemen öldüreyim.
Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Gelin bakayım buraya. Geberin lan. Aha tek yedi. Sen de geber. Aha sen de geber.
Orada vur.
Yes be. Tek attım hepsine. Aha orada bir sandık var. Sakar sandık var burada.
Nasıl çıkacağız?
Açılmıyor sandık. Bilmiyorum, buraya çıkmamız lazım. Blok var mı yanında?
Blok var var.
Şuraya koysana bir tane. Koy koy koy.
Al al attım attım attım.
Ver bana. Buradan çıkalım arkadaşlar. Kan falan var. Korkuyorum vallahi bir yandan da. Neyse dur çıkalım şuraya.
Aa burada bir chest var.
E boş bu sandık. Aha burada bir parkur var.
Nasıl boş ya?
Bir dakika bir dakika, parkur yapmışlar. Buradan gideceğiz galiba. Sakar şu kapıyı ört de kimse görmesin bizi. Git git şu kapıyı ört.
Tamam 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 dur.
Atla aşağı.
Kapıyı bir de kilitleyeyim. Ah dur. Hop şöyle kilitleyeyim.
Kitle o kapıyı da. Arkadaşlar evin büyüklüğüne bakın ya. Ben buraya yatsam var ya. <laughs> Sakar burada üçümüz de yatarız. Sakar da yatar, fakir de yatar, ben de yatarım.
Abi biz neredeyiz? Bizim inşaatçılar yok. İnşaatçılar yok. Sen kalksana.
Bilmiyorum inşaatçı, boş yer. Şimdi dur şuradan atlayalım şöyle, hop 1, hop 2, hop 3, hop 4. Bir sürü crafting table var.
Hop 1, hop 2, hop 3.
Bakayım. Aha parkur var. Sakar burada bir makine var. Ne makinesi acaba bu? Arkadaşlar burada kesin bir şey saklıyorlar. Hop. Atla hadi atla.
Abi bu meteor.
Sakar ne meteor ya? Meteor böyle mi olur? Gözünü seveyim. Bu bir tane hava basınç makinesine falan benziyor. Kompresöre falan benziyor bu. Dur şuradan aşağı ineceğim.
Ah aşağı düştüm ben.
Sakar, Sakar kazma var mı yanında?
Şuradan aşağı ineyim.
Kazma var var.
Hop. Allah. Makinenin büyüklüğüne bakın ya. Sakar versene şu kazmayı bana. Kazmayı ver.
Al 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 al.
Ver bakayım. Ne kadar var kazmanın? İyi, daha az kullanmış. 2 tane kullanmışsın bunu. Sakar bu makine ne biliyor musun?
Ne?
Bu nükleer makineye benziyor. Bakayım.
Nükleer makine ne işe yarar?
Hayır. Plazma makinesiymiş. Bak bak bak, burada vanaları var. Sakın bununla oynama Sakar ha. Oyuncak değil bu. Vallahi patlar ha.
Oynayayım mı?
Hayır Sakar, niye oynuyorsun? Kafan mı güzel? Gel şuraya. Burada bir sandık gördüm.
Ya oyuncağa benziyor.
Bilmiyorum, gel gel. Oo, şuradaki şeyler de var. Dur bakayım önce sandığa. Neyse önce bunları kıracağım. Sakar bunlar çok değişik bir şeye benziyor.
Elmas bunlar kesin.
<gasps> Rainbow diyor. Lan bunlar renk değiştiriyor Sakar. Allah.
Hani?
Şunu da kırayım hemen. Arkadaşlar vallahi zengin olduk. Şunu da alayım. 3 oldu. 4 oldu.
Kır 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 kır.
Başka var mı? Başka var mı? Aa, 4 tane var.
Başka yok.
Tamam al şunları Sakar. Aa, burada sandık var şimdi. Sandığı açalım.
Sandıkta ne var?
Oha! Sandıktaki itemlere bak. Dur alma Sakar. Hiçbirini alma.
Tamam almıyorum.
Arkadaşlar çıkan şeylere bakın. Dur şunları Sakar'a atayım. Sakar şunları al bakayım.
Rainbow Golden Apple çıktı.
Şunları al bakayım sen bir. Bunlar altyapı için gerekli. Eve kuracağız bunları. Al şunları, sende kalsın. Bunları al.
Tamam.
Arkadaşlar vallahi var ya zengin olduk ya. Speech Emergency Kit. Bunlar neyse hepsini alayım. Birazdan tek tek bakacağız arkadaşlar bunlara. Sakar efsane şeyler çıktı biliyor musun?
Harbiden abi ya, zengin olduk.
Dur bakayım zengin olduk mu olmadık mı? Sakar tavuktan bir tane kılıç buldum. Vurayım lan sana. <laughs> Vuracağım, gel buraya.
Yok yok yok, vurma vurma yok.
Dur vurayım bir tane. Dur bir tane vurayım, kaçma. Dur dur. Ya Sakar ya bir tane vuracağım.
Yok ne vurma, ben yorgunum.
Sakar. Bir tane vurayım ya ne olursun bak bir tane.
Heh. Tamam vur vur.
Hop kaç canın gitti?
Hiç gitmedi.
Ha o zaman al bu senin olsun. Tavuktan kılıç al al.
Tamam.
Fakiri trollersin bunda. Şuradan arkadaşlar kazmayı alayım hemen. Kırayım şurayı.
Fakire gidip tavuk kılıcı veririm, buna bak işte.
Neyse Sakar gel bu makineyi boş ver.
<laughs>
Bizim makineyle işimiz yok, çıkalım buradan. Şu kapıyı açamıyorum ben. Kapıyı aç gel gel.
Dur dur.
Aç şu kapıyı.
Açayım dur dur. Heh, dur dur dur. Of. Aç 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 aç. Heh, tamam açtım.
Hah. Hadi gel çıkalım buradan. Şimdi çıkan şeylere bakacağız.
Dur kilitleyeyim, dur dur, belli olmasın, belli olmasın, kilitleyeyim.
Tamam sen kitle. Arkadaşlar bu arada video deli like sayısı bekliyoruz. Video like atmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Buraya bakalım hemen. Ama burada itemler var da neyse bunları almayacağım. Gel gel şu itemlere bakalım. Arkadaşlar.
Geliyorum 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 geliyorum.
Şimdi çıkan şeylere bakalım. Elektrik pres diye bir şey var. Bu ne böyle? Aha Sakar bunda galiba demirleri bükebiliyoruz.
Heh.
Baksana makineye.
Beni bükebilir mi? Dur ben içine gireyim.
<laughs> Ya saçmalama Sakar, kafan sıkışacak, gel şuraya.
<laughs>
Sonra böyle bir şey var. Oha bu ne lan böyle?
Çarka benziyor.
Çarka mı benziyor? Evet doğru da bu enerji makinesine falan benziyor. Neyse durun şunu kırayım arkadaşlar. Heh, şunu kırayım. Bunu da buraya koyayım.
Bu ne kız?
Gel gel daha var, bir sürü var. Şöyle bir şey var. Bu neymiş? Aha uzay içerikleri. Oha Sakar lan. Susuz patates buldum. Senin en sevdiğin şey. <laughs>
Bana ver bana ver.
Patates patates patates.
Arkadaşlar Sakar'ın en çok sevdiği yemek bu arada patates. Yorumlara da ne yazın biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara patates yazın. Trendlere çıksın videomuz, hadi bakayım.
Potato potato patates.
Bu ne? Sakar bu ne lan? Ana şunun üstüne çık.
Ne?
Şunun üstüne çıkayım bakayım. Bilmiyorum, değişik bir şey buldum böyle, üstüne çıkılıyor galiba. Bunun...
Ben çıkayım, çık çık ben çıkayım.
Dur. Bu ne? Intelligence Kit diyor.
Şöyle çıkayım.
Bu ne abi? Ha, bunu bilmiyorum Sakar. Bunu al. Medkit var. Aha medkit. Sakar. Aa medkit. Bu kalsın.
Basma basma, canın girince.
Evet doğru diyorsun. Şöyle iksirler çıkmış. Şunu sen al. Bunu da ben alayım. Hatta bunu da sen al. Sonra otomatik. Ne bu? Atomic Science. Dur bakayım, buna tıklayayım ne olacak? Lan Sakar, Sakar, Sakar bana bir şey oluyor.
Aa!
Sakar bana bir şey oluyor.
Ölüyor ölüyor, zehirlendi.
Allah. Sakar, Sakar dur dur dur. Allah. Arkadaşlar ölüyorum. Dur, üstümde nükleer bir şey var galiba. Öleceğim.
Çıkar çıkar çıkar.
Hayır, ölmek istemiyorum. Ha, çıkar çıkar, her şeyi çıkar. Ha, attım, kurtuldum. Ha, ha, ne oldu bana az önce?
Üstünde bir tane giysi vardı.
Medkit ver, medkit ver, öleceğim.
Al.
Allah'ım bu neymiş böyle ya? Bir sürü item var ama orada. Neyse basayım hemen şunu.
Bir de bunu al.
Tamam.
Bunu al.
Sakar benim başım dönüyor, biraz bulantı var. Heh, tamam kendime geldim.
İksir de al, iksir iksir.
Aha lan ölüyorum. Sakar. Aa arkadaşlar bu nükleer şey galiba. Sakar.
Heh.
Bunu al. Bunlar nükleer. Bunları sakın alma eline. Neyse Fatman diye bir şey var.
Tamam.
Bir de buna bakayım. Bu neymiş? İnşallah güzel bir şey çıkar bunda. Açıyorum. Ne oldu? Sakar ölüyorum.
Ölüyor ölüyor.
Sakar ölüyorum ben. Ne oluyor böyle? Allah.
Çıkar çıkar, eşyalar çıkar.
Allah lan nükleer bomba varmış. Ay bu patlarsa var ya ölürüz biz. Sakar gel gidelim buradan. Bunları çıkarayım hemen.
Gidelim hadi.
Arkadaşlar kendime gelemedim ya. Ben eve gidiyorum. Sakar gelirsin eve, tamam mı? Hiç iyi değilim ben. Allah. Öleceğim arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.